Evet, herkese selamlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber faize para yatırmanın artıları nedir, eksileri nedir? Artı konut almak mı, faize para yatırmak mı 2024 yılı içerisinde daha iyi olacaktır? Bunu biraz tartışmak istiyorum sizlerle beraber. Öncelikle şunu belirtmem lazım. Faize para yatırmayı ben yatırım olarak görmüyorum açıkçası. Belki kısa vade olarak değerlendirilebilir ama uzun vadede kesinlikle ana paranızı eriten bir olay. Hele ki Türkiye'deki enflasyonu varsayarsak. Burada mesela 1 milyon TL'nin 32 günde ne kadar faiz getirdiğini görebilirsiniz. Hani bazı kişiler için 37.500 TL civarındaki kazanç yüksek bir meblağ olmuş oluyor. Lakin sizin 37.500 TL yediğinizi düşünürseniz her ay 1 milyon TL erimiş oluyor enflasyon altında. Ve bu oranlarda şöyle bir şey var. 90 günlük oranlar olmuş oluyor. Siz 90 gün boyunca mesela kilitliyorsunuz bunu. Ki yeni müşterilere özel oluyor ya da hoş geldin faizi vesaire olabiliyor mesela tekrardan faize girince. Bu oranlar değiştikten sonra eski oranlarına dönmüş oluyor. Bir de Merkez Bankası'nın her ay açıklayacağı faiz oranını da bu faiz oranlarını etki ediyor. Yani ola ki ilerleyen süreçlerde ki olacaktır. Faiz indirimi vesaire olduğu zaman bu kazançlarınız daha da azalacak ve şöyle bir riski de var. Faiz indirimi olduğu zaman faizden etkilenen ürünler işte ne olabilir? Hisse senetleri olabilir, yatırım fonları olabilir, ondan sonrasında gayrimenkul olabilir. Bunların fiyatı artacaktır. Çünkü kredi muslukları açılacağı için bence en iyi zaman faizlerin yüksek olduğu zamanda yatırım araçlarına yatırım yapmak. Çünkü maliyetlenmeniz daha iyi olmuş oluyor. Ondan sonrasında faiz indirimleri vesaire geldiği zaman siz önceden maliyetlendiğiniz için değerlendirebiliyorsunuz. Tabii kredi çekerek konut almak en avantajlısı şu an. Hala faizler yüksek olsa bile enflasyon bence faizden daha yüksek. Böyle olduğu için de kredi çekerek konut alıp ondan sonrasında diyelim ki sizin 1 milyon TL'niz var mesela, örnek veriyorum ben. 1 milyon TL'lik ve 1 milyon TL'nin altındaki evler için konut ararsınız eğer BDDK'nın bir oranı var. %80 veya bazı bankalara göre de değişiklik gösteriyor ve sizin kredi notunuza göre de değişiklik gösteriyor. 1 milyon ve 1 milyon altı evlere %90 oranında kredi çıkabiliyor. Bu da ne demek oluyor? %80 oranında çıkarsa eğer 800 bin TL bankadan siz kredi alabiliyorsunuz.
200.000 TL peşinat veriyorsunuz ve eve sahip oluyorsunuz. 1 milyon ve 1 milyon TL altı olan evler için. Şimdi belki 1 milyon TL'ye ev mi kaldı vesaire olabilir ama birazdan onlara da değineceğim. Sahibinden.com'da ve emlakjet.com'da bazı evler var. Yatırımlık sonuçta düşünmemiz lazım. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Mert Başaran'ın bir sözü var. O aklımdan çıkmıyor açıkçası konut konularında. Siz eğer 1+0 ya da 1+1 kötü olarak gördüğünüz evlere şimdiden yatırım yapmazsanız ilerleyen zamanlarda hayalini kurduğunuz evlere ulaşmanız imkansız olacak. Çünkü paranızı değerlendirmeniz gerekiyor. Değerlendirebilmeniz için de bu tarz konutları alarak ilerleyen süreçlerde para biriktirerek de konutun artışından da kaldıraç efektini kullanarak yararlanmanız lazım. Burada mesela örnek verdim ben, 800.000 TL kredi çekerseniz en düşük ING Bankası veriyor şu an. Tabii belki başka bankalarda vardır. Böyle baktığım zaman göremiyorum lakin ben. En düşük ING Bankası veriyor. Aylık 800.000 TL çektiğiniz zaman 10 yıl 120 ay vadeli 23.173 TL'lik bir tutar çıkıyor her ay ödenmesi gereken. Bu oran mesela ilerleyen süreçlerde değişmediği için, sabit kaldığı için, enflasyonda da sizin maaşınız sürekli arttığı için ve olursa siz oturmayacağınız zaman mesela kiracıya verdiniz diyelim. Kiracı da her ay kirasını düzenli ödediğini varsayarsak, birazdan risklerini de anlatacağım zaten ev almanın. Kiralar her sene artıyor. Şöyle bir basit oran yaparsak zaten mesela 1 milyon ve 1 milyon altı bir ev aldınız ve bunu 7000 TL'den kiraya verdiniz diyelim. Devletimizin belirlediği %25 oranında ben zam yapıyorum diye mesela hesaplarsam ki ilerleyen süreçlerde mesela bu oran da kalkacak. Belki tekrardan koyabilirler ama bilmiyorum şu an. %25 oranından devam edeceğim ben. Şöyle bir şey ortalama olarak alabiliriz. Mesela 7000 TL'yi her sene %25 artırarak 5 sene sonundaki değerine bakarsak 21.362 lira olmuş oluyor. Yani bu ne demek oluyor baktığınız zaman? İlk 5 sene siz kiracıyla beraber bu taksiti ödüyorsunuz. Ondan sonraki 5 senede ise kiracının zaten size ödeyeceği tutar bu aylık taksitten daha fazla olduğu için artık geri ödemeye başlıyor size ev. Ve artık bir de evi satmak isterseniz de evin getirisi artık o dönemde enflasyonla beraber ne kadar olur? Onun da tutarı var. Ki şundan da bahsetmem lazım. Bir ev aldığınız zaman ilk 5 sene içinde satarsanız eğer gelir vergisine tabi oluyorsunuz. Ama 5 yıl ve sonrasında satarsanız gelir vergisinden tamamen muaf oluyorsunuz. Kazancı tamamen size kalmış oluyor. O yüzden ilk 5 sene evi satmamak daha cazip. Tabii duruma göre de değişiklik gösterebilir eğer vergi ödemeniz sizin için problem olmazsa.
Bunun oranı da ben ortalama olarak bir kira değeri olarak alırsak eğer mesela şimdi nasıl bedavaya geldiğini göstermek istiyorum. İlginç bir çalışma oluyor açıkçası. 21.362 lirayı biz ortalama kira getirisi olarak alırsak her ay aldığımız, bunu biz 12 ayla çarparsak ve 10 seneye de vurduğumuz zaman 2,5 milyon, hatta 2 milyon 563 bin TL getirisi olmuş oluyor. Bizim toplam ödediğimiz tutar ise 2 milyon 790 bin TL olmuş oluyor. 800 bin kredi çekerek. Yani neredeyse eğer düzenli ödeyen bir kiracı bulursanız, bir de kira artışlarını da %25 oranında arttırırsanız kiralarla beraber evi bedavaya getirmiş olabilirsiniz. Tabii 1 milyon ve 1 milyon TL altı evler için hesapladım ben bunu. Çünkü %80 %90 oranında kredi buradan çıkıyor. Diğer türlü baktığımız zaman 1 milyon üstü evlerde genellikle %50 ya da %40 oranında kredi verdikleri için orada biraz daha oranlar değişiklik gösterebiliyor. Tabii bu hesapladığımız çalışma tamamen çarşı pazara uyma hesabı gibi bir durum oluyor. Gerçek hayatta biraz daha farklılık gösterebilir bunlar. Bunlara gelmeden önce ben mesela sahibinden.com'da bu tarz ilanlar var mı? Bir de emlakjet.com'da bu tarz ilanlar var mı bakmak istiyorum. Satılık ev mesela maksimum biz 1 milyon TL diyoruz. Minimumu da ben mesela 300 bin TL ve üstü olsun. Bazı evler olabiliyor mesela. İl seçmiyorum. Dediğim gibi yatırım amaçlı olarak baktığımız için sonuçta biz oturmayacaksak bunun önemi yok. Buradan ben daireyi seçiyorum. Ondan sonrasında binanın yaşı vesaire de önemli. İleride satacağız çünkü. Şunu da söylemek istiyorum. Bazı eski evleri de yatırım olarak kullanabiliriz. Çünkü bazı eski evler gerçekten kentsel dönüşüme vesaire girdiğimiz zaman bize sıfır bir ev vermiş oluyor. Böylelikle de ucuza ev alıyoruz ama ilerleyen süreçlerde sabır edersek sıfır evimiz olmuş oluyor. Burada krediye uygunluğu seçmemiz lazım. Tapu durumunda biz kat mülkiyetli ya da kat irtifakı olan yapmamız lazım. Çünkü diğerlerine kredi çıkmıyor banka tarafından. Şu durum da önemli. Buraya bakarsak. Boş kiracılı mülk sahibi. Mesela şu durumları da araştırıp eve bakmak lazım. Özellikle kiracılı olanlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü kiracısı varsa siz eve aldığınız zaman kira sözleşmesi sizle beraber devam ediyor. Herhangi bir şekilde kiracıyı çıkartma gibi bir lüksünüz olmuyor. Ancak çok detay vermeniz lazım. Sonra mahkemelik olursunuz vesaire. Bu tarz problemler olabiliyor. Ya da diyelim ki siz evi aldınız. Evi aldıktan sonra bir kiracı oturduğunu biliyorsunuz. Ondan sonra Kiralık mesela az önce gösterdik ya örnek olarak 7000 TL dediniz ama kiracı mesela belki 4000 TL'ye oturuyor. Sizin hesapladığınız tutara uymamış oluyor. Yani cebinizden o zaman banka kredisi için daha fazla bir tutar çıkmış oluyor vesaire. O yüzden evlere bakmaya giderken vesaire kiracılı mı değil mi diye bakmak lazım. Önemli bir konu. Burada ben boşu seçiyorum. Ve en düşük fiyattan mesela bakarsak 300.000 TL'den başlıyor zaten. 300.000 TL'yi minimum sınır olarak koydum. Burada sıralanan bir sürü ev var. Tabii özellikle bir de mesela 5-10 yıllık arasını seçebiliriz. Biraz daha limitlemek istiyorsak. Çünkü 3146 ilan listeledi sahibinden.com'da. Erzurum'da var, işte Ankara'da var. Ondan sonra Bursa'da var. Belki bu eve bakabiliriz mesela. Liste uzayıp gidiyor çünkü. Bunun mesela bina yaşı çok yukarıda. Bu evin mesela eğer düşünülüyorsa alınıp alınmayacağını, eğer ileride kentsel dönüşüm olabilir mi olmayacak mı ona bakmak lazım. Bir de kiralanıp kiralanmayacağı duruma da bakmak lazım. Eğer kiralanamazsa mesela sıkıntı olabilir sizin için ödeme durumunda. Böyle tek tek bakmak yerine il seçip de bakabilirsiniz. Mesela örnek vermem gerekirse az önceki ilan Bursa'dandı. Bursa'dan bakalım. Buradaki ilanlara bakarsak mesela şurada bir ev varmış. Bodrum katı olarak gözüküyor ama ilan olarak güzel bence. 1+0, 1+1, 500.000 TL'de kredi imkanı diyor. 650.000 TL'ye satıyor. Mesela 500.000 kredi çekersek şurada hemen hesaplayalım. Tabii bu anlaşmalı belki bankaları vesaire vardır. Belki kredi oranı daha düşüktür. Ama biz gene de normal kredi çektiğimizi varsayarsak burada 14.483 liralık bir tutar çıkıyor 500.000 TL'ye. 150.000 TL'de peşinat istiyor. Peşinatı zaten varsa vermeniz lazım ki konut işine giriyorsanız zaten krediyle beraber peşinatı da vermeniz lazım. Belli bir birikiminiz olması lazım yani bu tarz yatırım araçlarına yönelebilmek için. Burada mesela dikkatimi çeken direkt 6.000 TL net getiri kira sunuyormuş. Biz az önce mesela hesapladığımız zaman 14.483 lira olarak görüyoruz. 6.000 TL'yi bundan çıkartacağız. 8.483 liralık bir aylık ödememiz oluyor. Şu anki enflasyon oranına ve maaşlara vesaire baktığımız zaman 8.483 lira aylık ödemesi için güzel bir Oran sayı veriyor bize açıkçası. Ve ilerleyen zamanlarda da mesela 6000 liradan kiralarsak burayı, tekrardan hesaplama yapalım. %25 oranında arttırıyoruz. 5 sene boyunca arttırdığımızda 18.310 lira olmuş oluyor. Ki 5 senede mesela çoktan aylık taksitinizi geçiyor. Artık kendi kendine ödemeye başlıyor. Cebinizden sadece başta 150.000 TL çıktı. Bir de aylık olarak 8.483 lira çıkacak her ay. Ama ev sahibi olmuş oluyorsunuz. Yatırım yapmış oluyorsunuz. Açıkçası kredili konut baktığınız zaman büyük bir yatırım. Çünkü sizin ödediğiniz peşinat çok az. Bankadan kullandığınız bir borç para var. Kaldıraç etkisi yaratıyor. İlerleyen süreçlerde de enflasyon vesaire olduğu zaman ki doların artışını vesaire ilerleyen süreçlerde görürsek eğer evlerin fiyatı da artacaktır. Ondan sonrasında 5 yıl geçtikten sonra vergisiz evi satıp kar edebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Ben şu an burada inceliyorum. İlerleyen süreçlerde ben de bu arada ev almayı düşünüyorum. Bakalım uygun bir ev bulabilirsem ben de kanala videosunu atarım. Biraz da Emlakjet sitesi üzerinden bakalım. Sıralamada yaptığımızda mesela artan fiyatlar, minimum fiyattan bakmak istiyorum ben. Tabii şu an İstanbul ili için gösteriyor. Ha, Denizli'ye döndü. Tamam. Burada yani 1 milyon altında ev ilanları bulunuyor. Tabii araştırmak lazım. Hangi biri doğru gerçeği yansıtıyor. Buna dikkat etmek lazım. Bazı ilanlar mesela yanıltıcı olabiliyor, dolandırıcılar da olabiliyor. Özellikle şeyi fark ettim ben. Bu videoyu izleyen varsa dikkatli olsun bence. Sahibinden.com'da premium ofis olanlar genellikle bir yıllık ilanlar oluyor ve yanıltıcı ilan olabiliyor. Tabii kesin bunu söyleyemem. Arayıp konuşmanız lazım. Emlakjet'te de bu tarz ilanlar var. Diyelim ki bu ilanı mesela az önce konuşmuştuk. Görükle Mahallesi'ne girdik. Ondan sonrasında konut olarak girdik. Kiralık olarak girdik. Bu sefer de kiralık dairelere bakıyoruz o mahalledeki. Mesela kira durumunu öğrenebilmek için buradan bakabilirsiniz. Ne kadar kira ediyor vesaire diye. Şimdi ev alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Ona geçmek istiyorum ben.
Ev alırken öncelikle bunları saymadan önce kendi bildiklerimi saymak istiyorum. Ev alırken dediğim gibi kiracılı mı kiracılı değil mi ona dikkat etmeniz lazım. Kiracılıysa da kiracıyla anlaşabilecek misiniz, anlaşamayacak mısınız ya da herhangi bir sözleşme imzalamanız gerekiyor mu? Buna kesinlikle dikkat etmeniz lazım. İkincisi deprem riski olabilir. Hani eski evler vesaire. Kentsel dönüşüme veriliyor mu, verilebilir mi? Bunu da kesinlikle araştırmanız lazım. Bazı evler mesela eski olup kentsel dönüşümü olabilecek diye satılabiliyor. Ondan sonrasında mesela olmuyor. Tapusuna vesaire detaylı olarak bakmanız lazım zaten. Bu linkleri de açıklama kısmına koyacağım. Detaylı bilgiyi eğer okumak isterseniz buradan okuyabilirsiniz. Ev seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlarda mesela burada detaylıca anlatmış, evin borcu var mı vesaire. Ondan sonra kimden alıyorsunuz mesela, resmi kişiden mi alıyorsunuz devir işlemlerinde vesaire, bunlar da önemli şeyler. Evin krediye uygunluğu dediğim gibi, ödeme planı oluşturulması, piyasa karşılaştırması, belki şöyle bir sıkıntı olabilir. Atıyorum siz sahibinden.com'da ilanı beğendiniz o ev için. Aynı ilanı mesela Emlakjet'te araştırdığınız zaman belki 100.000 TL fark olabiliyor, 150.000 TL fark olabiliyor. Ve siz sahibinden.com'dan ilana gittiğiniz için direkt başlangıç fiyatı o fiyattan açılmış oluyor. Anlaşma ihtimaliniz de az olmuş oluyor mesela o fiyata göre daha düşürme ihtimaliniz yani diyeyim. O yüzden araştırma yaparken diğer siteleri de kullanmak, hatta başka kaynakları da kullanmak gerekebilir. Evin ipoteği var mı mesela? Satan kişiden vesaire öğrenilebilir. Kira sözleşmesi dediğim gibi çok önemli. Sonra burada mesela burada güzel bir konu. Ev almak için doğru zaman ne zaman, nasıl belirlenir vesaire diye bahsetmiş. Örneğin enflasyonun artması konut piyasalarında aynı etkiyi yaratır. Benzer şekilde bahar ve yaz aylarında fiyatlar yükselmeler olur. Bu aylarda mesela dikkat etmemiz lazım. O yüzden mesela şu an kış ayında ben videoyu çekiyorum. Fiyatlar daha artmadan. Bence güzel zamanlar. Faizlerin tepe yaptığı zamanlarda ev ve gayrimenkul yatırımlarına girmek olacaktır. Çünkü faizler düştüğü zaman herkes krediye ulaşabileceği için sizin aynı fiyata ev almanız biraz daha zorlaşacak. Onu söyleyebilirim. Sahibinden.com'da da aynı şekilde ev alırken dikkat edilmesi gerekenler diye böyle bir sayfa açmış. Evin bulunduğu bölgenin deprem riski vesaire araştırılması lazım. Önemli bir konu. Ev mutlaka mesela görülmesi lazım. Görülmeyen ev mesela aldığınız zaman ilerleyen süreçlerde anlatıldığı gibi çıkmayabiliyor. Krediye uygunluğundan vesaire bahsetmiş kısaca. Burada biraz daha detayından bahsetmiş bu sayfada. Bunu da açıklamalar kısmına koyacağım ben. Ev alırken nelere dikkat edilmesi diye madde madde yazmış burada. Mesela yüz ölçümü, ondan sonra brüt net ne kadar ediyor. Tapuda vesaire bazen değişebiliyor. Hepsinde demeyeyim tabii ki. Brüt olarak mesela 68 metrekare yazıyor. Net olarak 62 metrekare yazıyor. Belki gittiğimizde biraz daha farklılık gösterebilir. Bunların araştırılması lazım. İlanlar bazen konum olarak da mesela farklılık gösterebiliyor. İyice araştırılması lazım bunların. Kiracılar varsa kiracıların niteliği vesaire, bunlar mesela çok önemli konular. Ev alırken riskler bu şekilde. Ayrıyetten şunu da söylemem lazım. Ev alırken mesela ani nakde ihtiyacınız varsa evi satılması mesela uzun bir süreç olduğu için kolay işlemler olmuyor. O yüzden evin likidabilitesi biraz daha düşük. Faize nazaran mesela. Faizin tek iyi yönü herhalde bu. Faize mesela yatırdığınız zaman tabii 32 gün paranızı bağlıyorsunuz. İstediğiniz zaman ama bozabiliyorsunuz da. Hani bu parayı istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Faizin tabii ki şeyi bozulmuş olur. Vadesi dolmadan çektiğiniz zaman vadesi bozulmuş olur. Yani size bu oranda para yatırmaz. Evde böyle bir sıkıntı var. Hemen satamazsınız. Biraz yavaş ilerler. Burada da mesela değer artışından kazanç vergisi nasıl hesaplanır vesaire diye burada bir başlık atılmış. Aksa Sigorta'ya ait. Az önce de zaten söylemiştim video içinde 5 yıl ve üstü eğer evini tutan bir kişi varsa daha sonrasında sattığı zaman herhangi bir gelir vergisinden muaf olmuş oluyor. Yani eğer gelir vergisi ödemek istemiyorsanız 5 yıl ve üzeri şekilde satmanız lazım. 5 yıl altında olan şeylerde evini satarsanız devletimize vergi ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bunu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu videoda konut ve faiz karşılaştırması yapmak istedim açıkçası. İlerleyen videolarda da daha derine değinebilirim. Bakalım. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Esenle kalın diyorum. Hoşça kalın.